Yazarlık yeteneği yiter mi? Yazan Cemal Süreya. Yazarlık yeteneği yiter mi? Eskiden yitmeyeceği kanısındaydım. Yazar nihayet ilerleyemez, bir noktada kalırdı. Niçin yeteneğini yitirsindi? Bu konuda okuduğum iki yazı bende karıncalanma yarattı. Bunlardan biri oldukça eski. Bir mizah dergisinde, belki de bir halk evi dergisinde Hüseyin Rıfat'ın eskiden ne güzel şiirler yazdığı, hatta Hayyam'dan ne güzel çeviriler yaptığı ama artık yeteneğini iyiden iyiye yitirdiği söyleniyordu. Fazla önemsememiş olacağım ki ya da Hüseyin Rıfat gibi hiçbir zaman yakınlık duymadığım bir şairle ilgili bir saptama bende hiçbir zaman izlenim uyandırmamış olacak ki okuyup geçmiştim. Sonra bir gün Sartre'ın Edebiyat Nedir'ini okudum. O kitabın çok önemli bulduğum son bölümü, yani yarısı Türkçe'ye çevrilmedi. Sartre da Fransız edebiyatında bazı yazarların yeteneklerini yitirdiklerinden söz ediyordu. O zaman o mizah dergisindeki ya da Halkevi dergisindeki yazı da dirildi. Yeni bir güncellik kazandı bende. Ama yine de yalnızca bir soruydu bu benim için. Yazar nasıl olurdu da yazarlık yeteneğini yitirirdi? Okumuş olduklarını hiç mi hiç okumamış, daha önemlisi yazmış olduklarını hiç mi hiç yazmamış bir duruma nasıl gelebilirdi? Bu iki yazıyı okuyuşumun üzerinden yıllar geçti. Sonunda şu kanıya vardım. Yitiyor, yitebiliyor. Bir şair bir gün daha kötü bir şair, bir yazar daha kötü bir yazar haline gelebiliyor. Hatta bir bakıma kendi eski yazdıklarının okuru olma düzeyini artık tutturamamaya başlıyor. Bunu bir şairin, bir yazarın belli bir anda oluştuğu doruk anına ya da durumuna artık bir daha ulaşamaması gerçeğiyle karıştırmayalım. Koşullar değiştiği için geri düşmüş olmak da ayrı şey. Bir Falih Rıfkı Atay da öyle. John Steinbeck'in son yıllarında böyle bir durum görülmüştür. Öyle ki bu yazara Nobel ödülünün verilişi bazı çevrelerde sürpriz olarak karşılanmıştı.